Arkadaşlar biraz önce ne yapmıştık? yirmi beş liraya bir kelle alıp çelik tencerenin içine koyup buraya yerleştirmiştik. Bu kırk dakika demiştik biz ama e, biz kokuyu hissetmeyince kırk dakikayı biraz e, çoğalttık biz. E, yaklaşık bunu bir saat yaptık. Şu anda tam bir saattir burada bu kelle. Şimdi ne yapacağız? Kellemizi kellemizi çıkaracağız. Bakalım kellemiz nasıl olmuş. Tabii şu ateşimiz de yabana gitmesin. Sahilde kirlenmesin diye şuraya yerleştirelim önce. Tamam. Ben şöyle şurayı çekersen daha süper olacak. Biraz kapak kesim biraz boşaltmış. Bunları biraz boşaltalım. Ne olacak? Bunun içine biraz belki kül kaçabilir. Ama çok da dert değil. Biz buraya çelik tencere koyduk ve iyi bir marka çelik tencere bu. Normalde biz bu işi alüminyum folyo ile yapıyorduk. İşte alüminyum folyonun Alzheimer yapma riskinin fazla olduğundan dolayı bu işten vazgeçtik. Ve bu işe döndük. Birinci aşamayı başarıyla çıkardık. Koku fena gelmiyor aslında. Gayet iyi geliyor. Ama tabii şöyle bir sorun var. Şimdi bunu burada çıkartırsak oh, oh, orayı yakıyor yani. O derece yani. Biz bunu burada yapalım bu işlemi. Gel kardeşim, buradan görüyor muyuz? Bunun içine kaçmasının bir anlamı yok. Zaten içini ne yapmıştık? Biz bunun içini e, şeyle yağlı kağıtla kapatmıştık. Yağlı kağıdımız kapkara olmuş. Umarım kellemiz de kapkara olmamıştır. Evet, üst kısmı kapkara. Ama içinin ne olduğunu şimdilik bilmiyoruz. Kelleyi buradan çıkaracağız. Ve sonuca bakacağız. Kellemizi yakmış da olabiliriz tabii. Bilmiyoruz yani. Çünkü bu nedir? Bu bizim ilk yaptığımız eylem. Yalnız artık alamıyoruz. Ama içi var ya. Oh. İçi on numara beş yıldız gözüküyor arkadaşlar. Vay arkadaş. Kağıdın dışı yanmış ama içinde hiçbir şey sıkıntı yok. İçi gayet güzel.
Arkadaşlar görüntü bu. Tabii koku oraya şimdilik gelmiyor. Koku muhteşem. Hmm, koku gerçekten muhteşem. Biraz yanmış. kırk dakikada bıraksak olacakmış da biz bunu bir saate çektik. Bir saate çekmek çok akıllıca bir işlem olmamış. Ama çok bir yanık da yok. Kesinlikle bir yanık yok. Gayet güzel gözüküyor. Şekil bu. Ve içine düşürdük. Şimdi oradan alacağız onu. En güzel kısmı bu oldu. Şimdi ne olmuş oldu? Kellemiz bir de ızgara olmuş oldu. Kellenin başına gelenler. Karina gülüyor şimdi. Ama şimdi yerken pişmiş kellenin başına gelenler işte dedikleri olay bu.
Pişmiş kelle.
Aslında üzerinde biraz tutsak fena olmazdı. Şimdi ne oldu? Biraz da biraz da ızgara olmuş oldu. Bazı yerleri yanmış. Bunu kırk dakika tutmamak gerekiyor. Ama buna rağmen vallahi pek bir sorun yok. Şurada birkaç yer yanık. Zaten dışında o kadar yenecek yer yok bunun içinde. Yalnız odun dışına düşmesi on numaraydı. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? yirmi beş liraya kelleyi aldık. Sadece yirmi beş lira şu gördüğünüz kelle. Ee, anamın zeytin odununda, anamın limonuyla, ondan sonra marketten aldığımız tuzla ovduk. Ve bir saat biz koyduk. Bir saat koymamak gerekiyor. Biz bunu önce kırk dakika dedik ama sonradan fikir değiştirdik. Çünkü koku gelmiyor, koku gelmiyor derken biraz yanmış bazı yerleri. Ee, bunu kırk dakika veya otuz beş dakika çok normal bir süre gördüğümüz duruma göre. Ama görüldüğü gibi de şöyle yakından bakarsak Karinacığım, görüldüğü gibi de çok böyle bir sorun yok. Gayet müthiş pişmiş. Sadece şuralarında biraz yanıklar var. O yanık kısmını ben şimdi Karina'ya vereceğim. Onu o yiyecek. O anlamaz. Kellenin yanık olduğunu olmadığını. Dersem de çakaldır, her şeyden anlar. Valla muhteşem gözüküyor. Şimdi bunun yanında bir rakı gerekiyor ama biz bu hafta rakı almayı unuttuk. Biraz hızlı geldik. Birayla kelle ne kadar gider vallahi bilmiyorum. Ama yiyeceğiz arkadaşlar. İşte budur. Bize afiyet olsun. Teşekkürler Karina.
Öptük.